Böyle büyüyor, büyüyor. Yanardağ gibi patlayacak gibi oluyor Asuman.
Gitme o zaman. Gitme, bırakma bizi. Ramazan, sen nasıl dayanacaksın ki bizim hasretimize?
Bugün hala üç tane adam geldi, seni sordular.
Elinizden geleni ardınıza koymayın.
Gönül Dağı dizisi yeni sezonuyla büyük sürprizlerle dönüyor. Gederli'de dengeler değişiyor, taşlar yerinden oynuyor. Bu sezon geçmişle yüzleşilecek, yarım kalan hikayeler tamamlanacak. Özellikle aşk cephesinde unutulmaz anlar izleyiciyi bekliyor. Selma'nın ayrılacağı söylentileri olsa da, o çok daha güçlü ve sağlıklı bir şekilde geri dönüyor. Bu dönüş sadece Taner'i değil, tüm kasabayı etkileyecek. Behçet ve Fidan aşkı yeniden alevleniyor. Fidan'ın köye dönmesiyle ilişkileri güçlenecek ve mutlu sona, beklenen düğüne doğru ilerleyecekler. Rıfat'ın diziden ayrılacağı iddiaları ise gerçeği yansıtmıyor. Aksine, Rıfat kalıyor ve Meryem'le aşklarını dolu dolu yaşamaya devam ediyorlar.